Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. 2024 setlerinden ilk inceleme videosunu bir Technic setini incelemeye karar verdim arkadaşlar. Toplu paket açılış videosunda da sizlere söylemiştim. Teknik seyircileri, izleyicileri biraz aksatmıştık. Çoktan beri bir video gelmemişti. O yüzden ilk olarak bir Technic setin incelemesini hazırlamayı düşündüm. Fakat çabucana toplu paket açılış videosunda da gösterdiğim gibi fakat fiyatları söylememiştim. Çabucana 2000 Ocak'ta çıkan Technic setlere tekrar bir göz atalım arkadaşlar. Ocak 2024'te Türkiye'de de çıkacak arkadaşlar. Bu setlerin hepsi. Öncelikle bir ağır iş buldozeri var arkadaşlar. 10 euroluk bir setimiz. Mükemmel bir şekilde bütün küçük ve ucuz Lego Technic setlerinin incelemesi en geç 10 güne onun da videosu geliyor arkadaşlar. Aynı zamanda ikinci en ucuz setimiz şöyle bir tane arazi yarış arabası var arkadaşlar. Şahsen benim çok hoşuma gidiyor. 16 euroluk bir set. Ama boyut olarak 16 euroluk bence başarılı gibi gözüküyor. İncelemesini elbette bunun da çok yakın zamanda hazırlayacağız. Daha sonra bir tane pullback setimiz vardı. Neom McLaren Extreme E Team seti. Bu da pullback'lerin yerini tutuyor fakat 20 Euro'dan fiyat 27 Euro'ya çıktı ne yazık ki. Biraz epey yükselmiş. Tabi bu sefer McLaren'in de lisansı var. Bir de şu Neom ne lisans olduğunu bilmiyorum ama onun da lisansı, iki tane lisans olduğu için de olabilir. Epey merak ediyorum arkadaşlar. Ve Ocak ayında çıkan en pahalı setimiz John Deere Forage Harvester setini. Bunu da komple bir incelemesini yapacağız. Bu da üçüncü John Deere setimiz. Bir bakalım ötekilerle de bir karşılaştırma da yapabiliriz. 43 euroluk 503 parçadan oluşan muhteşem güzel, yani favorilerimden biri. Mack kamyonunu seçtim çünkü çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu bizim ilk Lego Mack setimiz değil arkadaşlar. Daha evvel şöyle bir tane devasa büyük Mack tırımız vardı. Normalde bunu hiç şeye katmayacaktım arkadaşlar. Bu retired olan bir setti. Fakat Komik tarafı şöyle arkasını göstermiş olayım arkadaşlar. Bunun da B modeli bir tane çöp arabasıydı. O yüzden yani kartonu görünce şaşırdım çünkü ben bu çöp tenekesi B modeli bu araba olduğunu unutmuştum. Ama kartonu tekrar elime aldığımda aklıma gelmesi yine bir çöp arabası olması gayet güzel bir tesadüf oldu. Yani konumuzu şaşırmadan yine de araya katmış olduk arkadaşlar. Küçük bir karşılaştırma Lego City setiyle de yapacağız arkadaşlar. Şunu sonra inceledikten sonra bir karşılaştırmayı yapmak istiyorum. Sebebine gelince arkadaşlar, birincisi bu da çöp arabası, çöp tenek arabası. Bu da şu anda piyasada bulunuyor ve aynı fiyat, yani 35 euro Lego Technic ile Lego City arasındaki fark olduğu için bunun komple detaylı inceleme videosu kanalımda mevcut. Bir sene oluyor tabii ki. Ocak setlerinde, Ocak 2023 setlerinden de arkadaşlar. Fiyat farkı aynı olması, yine çöp arabası olması olduğu için bir incelememiz bittikten sonra bir karşılaştırma da yapmak istiyorum arkadaşlar. Kızmayın, Lego City, Lego Technic tabii bambaşka bir dünya olduğunu biliyoruz. 503 parçadan oluşan 35 euro arkadaşlar. Yani 1050-1100 Türk lirası civarı olacağını tahmin ediyorum. Ocak 2024'te Türkiye'de de çıkacağından eminim. Gecikeceğini sanmıyorum. Belki bir hafta iki hafta gecikirse de bile ben büyük bir ihtimal 1 Ocak'ta Türkiye'de de her yerde satışa çıkacağını da bekliyorum. Şu anda yine Lego City setine geliyoruz arkadaşlar. Bu da 35 euro olduğu için bunun da fiyatı 1050 Türk lirası. Şu anda Lego Store fiyatı. Fakat serbest piyasada şu anda Toys Shop'ta arkadaşlar 650 Türk lirasına bulabiliyoruz. Yani hadi bunu biraz geç geldiği için şey oldu ama bunu da 700-750 civarlarına düşeceğini bekliyorum, umuyorum arkadaşlar. Ki o zaman da çok süper bir fiyat olarak görüyorum.
Yani o fiyata da rahatlıkla tavsiye ederim. Ama gerçekten çok başarılı bir model. Şaşırdım. O yüzden ilk önce bunu şey yaptım. Normalde en ucuz setleri inceleyecektim. Epey fonksiyonlarımız var. Öncelikle Hand of God şeyimiz var arkadaşlar. Direksiyonumuz fazla şeyi dönme radyosu iyi olmasa da güzel kullanabiliyoruz. Şöyle bir çöp tenekemiz var. Ona sonra detaylı bir bakacağız. Fonksiyonlarını önce bir şöyle başlamadan fonksiyonumuza şöyle komple bir bakalım arkadaşlar. İki tane koltuğumuz var. Gayet güzel bir şekilde. Yukarısı kalktığı için şöyle hazır şimdiden böyle göstermiş olayım. Şuradan fonksiyon şeyimiz var. Sonra çöp tenekesini yukarıya içeriye atma imkanımız var. Şurada aynada hoşuma giden arkadaşlar parlak gümüş olması çok çok güzel. Altı tekerlekli Hand of God Steuerung direksiyonumuz olması gayet güzel. Çöpü yükleyebiliyoruz ve şuradan şu şekilde indirip tabi şey yapıp şuradan da açabiliyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir şey. Tabi gördüğünüz hepsi yapışkan arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bütün pinlerin her <laughs> rengini kullanmışlar. Kırmızı yok ama dört renk kullanmışlar. Beni rahatsız etmiyor Technic setlerinde arkadaşlar. Ama bütün YouTube'cular herhalde yabancı YouTube'cular kıyameti koparacaklarını bekliyorum. Bu modelin gerçeği de var arkadaşlar. Onu da kılavuz kitabında şöyle göstermişler arkadaşlar. Şunu da şey. Tabi burada şu şeyi turuncu rengi olması göze çarpıyor. O bizim modelimizde yok. Ama epey güzel benzetmişler. Orijinali olması da epey güzel. Bir de şey başlamadan evvel bu sefer arkadaşlar içinde kağıt şeyleri poşetleri var arkadaşlar. Plastikten ayrılmış. Fakat birkaç tanesinin içinde yine küçük poşetler plastikte bulunuyor arkadaşlar. 500 küsür parçadan oluşuyor arkadaşlar ve burada önemli, gerçekten beni en çok zaten merak ettiğim şu fonksiyonumuz var arkadaşlar. Herhalde Amerika, Avrupa'da bu şekilde görmedim hiçbir çöp arabası. Amerikan modeli. Şunu arkadaşlar içinde şöyle iki çeşit çöp var arkadaşlar. Tabi bu bir recycling, yani geri dönüşüm şey olduğu için iki şey. Siz daha fazla da şey koyabilirsiniz. Fakat ayrım yapılmış gibi gözüktüğü için böyle bence daha uygun oldu. Daha fazla koymak istemedim. Şunu arkadaşlar arkada sonra göstereceğim. Şu şekilde bağlayıp gördüğünüz gibi kendiliğinden rahatlıkla şey yapıyor. Epey güzel de çalışıyor. Güzel çektim mi? Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir daha yapayım. Şunu şu şekil güzelce ne göstermiş olayım arkadaşlar. Şu şekil kaplıyor. Epey güzel oluyor arkadaşlar. Şurada plastik şey tutuyor bunu arkadaşlar. O çok güzel yapılmış. Mekanizma gayet basit bir şekilde olsa da çok çok hoşuma gitti. Güzel yapılmış arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şey. Şurada bir tane şey var. Gördüğünüz gibi. Ve şuradan çevirerek yapıyoruz arkadaşlar. Çok çok hoşuma gitti. Şuradan da direktmen vagona girmiş oluyor arkadaşlar. Ayrıca sizlere demin de gösterdiğim gibi şuradan bir fonksiyonumuz daha var. Onu da şey yaparsak şöyle göstermiş olayım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini indirmiş olduk. Yani o da epey basit bir şekilde ama benim fonksiyonları çok hoşuma gitti. Kolaylıkla şey yapabiliyoruz. Gerçekten hepsini çıkardık mı? Evet, hepsini çıkardık. Bir tane de şurada arkada duruyor arkadaşlar. Dört dörtlük bir Lego Technic seti olarak görüyorum arkadaşlar. Sizin fikirlerinizi epey merak ediyorum. Siz ne diyorsunuz? Sizin hoşunuza gitti mi? Fiyat hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben o kadar da kötü görmüyorum arkadaşlar. Çünkü yavaş yavaş Lego yine eski fiyatlara dönüyor gibi oluyor bana. Bana geliyor euro bazında tabii ki. Şimdi arkadaşlar aynı fiyata bir çöp tenekesi, çöp arabası daha var. Kamyonu daha var. Tabii onu geri dönüşüm aracı olarak ismi geçiyor. Bu ofisiyel olarak Lego'dan çöp arabası olarak geçiyor. Sizlere demin kartonunu da göstermiştim.
Bir tane Lego City çöp arabamız var. Aynı fiyata. Şimdi aradaki boyut farkını. Dediğim gibi arkadaşlar, bu setin de incelemesi kanalımda detaylı mevcut. Ama burada da çöp tenekemizi arkadan yükleyebiliyoruz. Şu şekilde yükleyebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle yükleyebiliyoruz ve buradan da şöyle elimizle de olsa iki şekilde de yükümüzü yine boşaltabiliyoruz arkadaşlar. Direksiyonumuz çalışmıyor. Ben şahsen çok beğendim. Hele ve hele şu anda Lego Store fiyatı 1050 Türk Lirası, fakat Toy Shop'ta, hepsi burada da çeşitli yerlerde 650 Türk Lirasına bugün dahil bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu fiyatları bugün kontrol ettim. Evet, görüyorsunuz epey farkı var. Şöyle de görmüş olun arkadaşlar. Fakat burada ayrıca Lego City'de tabii ki oynama imkanımız bol. Şöyle bir de şeyimiz var arkadaşlar. 3 mini figürlen ve çöp tenekesi ve küçük bir yeşillik alanı ve kedimiz de görüyorsunuz var. O da tabii ki şey oluyor. Ama parça sayısı yarıya düşse de ama burada tabii epey fazla pinler olduğu için Lego Technic setleri şey olabilir. Yani size bu mu bu mu demeyeceğim. Çünkü fiyatı gerçekten bambaşka bir tema. Bu karşılaştırmayı yapmamın iki sebebini sizlere tekrar söyledim. Birincisi aynı fiyat olması. İkincisi ikisi de çöp arabası olması tesadüfü. O yüzden karşılaştırmaya karar verdim arkadaşlar. Evet, toplu paket açılış videosunda en çok Ninjago incelemesi istendi. O da hafta sonuna, yani yarın öbürsü gününe yetiştireceğim arkadaşlar. Mini figürler de geliyor ve Lego kataloğuna da göz atıp bütün Lego 2 Ocak setlerine de beraber sohbet videosuyla yakında Noel tatilleri olduğu için arkadaşlar belki hatta ve hatta birkaç gün her gün bir video gelebilir arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.